Merhaba arkadaşlar. Bugün astroloji dünyasındaki gerçekleri ortaya çıkarıyoruz. Hangi burçların aldatma ihtimalinin en düşük olduğunu bir keşfedelim. İlk sırada boğa var. 20 Nisan, 20 Mayıs tarihleri arasında doğan boğalar, güvenlik ve istikrara çok önem verirler. Uzun süreli bağlılık onlar için her şeydir ve partnerlerinden nadiren uzaklaşırlar. Sırada yengeç var. 21 Haziran, 22 Temmuz tarihleri arasında doğan yengeçler, son derece duygusal ve aile odaklıdırlar. Güçlü bağları, sadakati her şeyin önünde tuttukları anlamına gelir. Şimdi aslandan bahsedelim. 23 Temmuz, 22 Ağustos tarihleri arasında doğan aslanlar, güvenilir ve saygın olmakla gurur duyarlar. Onur duyguları ilişkilerinde sadık kalmalarını sağlar. Ardından Başak var. 23 Ağustos, 22 Eylül tarihleri arasında doğan Başaklar, titiz ve özverilidirler. Sadakati bir erdem olarak görürler ve partnerlerine bağlı kalırlar. Son olarak, 22 Aralık, 19 Ocak tarihleri arasında doğan oğlaklar, ciddi ve sorumluluk sahibidirler. Bağlılıkları kaya gibi sağlamdır, bu da onları aldatmaktan uzak tutar. Yani, yıldızlarda sadakat arıyorsanız bu burçlar size destek olacaktır. Sizce listenin başında kim var? Yorumlarda bize bildirin.